Sellem bunlar konuşurken onların yanına geldi. Birisi ben ibadet edeceğim devamlı. Birisi hiç evlenmeyeceğim. Peygamber Efendimiz onlara dedi ki, siz şöyle şöyle söyleyen kimseler değil misiniz? Fakat şunu biliniz ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve kötülükten en çok korunanınızım. Peygamber olarak. Böyleyken ben kah oruç tutarım, yani bazen oruç tutarım, bazen tutmam. Bir Kudame birisinin dediği gibi devamlı oruç tutma diyor Efendimiz. Bazı günler de yerim diyor. Gecenin bir kısmında namaz kılarım, uyurum, namaz kılarım, uyku da ihtiyaç. Bir kısmında istirahat ederim. Kadınlarla da evlenirim. Yani evliliği öyle ben ibadetten alıkoyarım, ben devamlı evliliğimle uğraşamam, kadınla kızla uğraşamam değil. İşte benim sünnetim bunlardır diyor. Her kim benim bu yolumdan gitmez de bu sünnetlerimden yüz çevirirse benden değildir diyor. Adam şimdi bekarlık sultanlıktır. Sultanlık neresindeyse. Adam dışarıda yemeğe alışmış, dışarı gitmeye alışmış. Ne bir aile hayatı var, ne bir sıcak çorbası var, ne bir ev huzuru var. Bekarlık sultanlık nereye kadar? İşte bedeni gücü gidene kadar, cinsel arzu ve istekleri devam edene kadar, ama belirli bir yaşa geldikten sonra ne olacak değerli kardeşlerim? Yavaş yavaş geriye doğru düşmeye başlayacak. Yaş olarak, beden olarak, güç olarak ve ondan sonra da yalnızlığa terk edecek. İşte bunun için de karı koca birbirinin desteğidir. Yine ya ma'şera şebabi men istada'a minkumul ba'ete felyetezevvec fe innehu agazzu lil basar ila ahiril hadis. Gençler içinizden evlenmeye gücü yeten evlensin diyor Efendimiz, tavsiye. Zira evlenmek gözü haramdan daha çok yumdurucu, iffeti de namusu da daha çok koruyucudur. Gücü yetmeyen ise oruç tutsun. Çünkü oruç şehveti kıran bir özelliği vardır. Yani evlenmek isteyenler hemen evlensin. Yani gücü olanlar hemen evlensin. Gücü yetmeyenler de evlenmeye çare baksın. Ama illa ki de evlenemiyorsa oruç tutsun diyor. Çünkü oruç şehevi arzulardan insanı alıkoyar buyuruyor değerli kardeşlerim. İşte onun için evlenen gençlere de yardımcı olmak lazım. Evlilik bir nimettir. Külhet olmamalı. İnsanların başına yük olmamalı değerli kardeşlerim. İşte çocuğu ev alamadık ne olacak? İşte kirada oturacaklar. Otursun, herkesin evi mi var? Ne olacak yani? Şurada kaç tane insana sorsan, hocam hiçbir şeyim yoktu, elhamdülillah şimdi her şeyim var diyor. Demek ki helalinden çalışınca Allah veriyor. Yani evlenmek para kazanmaya, zengin olmaya engel değil. Hatta daha kötü. Evlendiği zaman evinin, hayatının bir planı, programı olur. Tek başına bir plansız bir adamsın aslında.
Yani ne çocuk var, ne aile var, ne kadın var hayatında. Kendi kendine hür ve serbest bir, yani tamamen açıkta kalan bir hayat. Plansız, programsız. Bu açıdan baktığımız zaman da evlilik insanın zamanını plan ve proje haline getirmesine de vesile oluyor. Başka bir hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kişi diyor evlendiği zaman dininin yarısını tamamlamış olur. Artık geri kalan yarısında da Allah'a karşı gelmekten kaçınsın. Yani evlendiği zaman %50'si tamamdır. Evlendikten sonra da artık Allah'ın haram kıldığı şeylerden kaçınsın diyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam, kadın diyor genelde 4 tane özelliği için nikah edilir. Yani bir kadını nikahlayacağınız zaman, oğlunuza bir kız istediğiniz zaman veya bir genç kıza talip olduğu zaman 4 tane özelliğine bakmalı. Bir, malı için, zenginliği için bir kız tercih edilebilir. 2, güzelliği için.
Ne fark eder?
Güzel kızı tercih edersen kendin de yakışıklı olman lazım yani. Şimdi kız çok güzel, sen de yakışıklı değilsin. O kıza yani o kadar da olmaz, kabul etmez yani. Bana denk olsun ister. Denklik her zaman önemlidir. Güzelliği için, daha sonra soyu için, soyu da güzel olsun. Daha sonra da dindarlığı için.
Demek ki yanlış bir şey
Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor.
Arkadaşım bir tanesi tokat.
Siz dördüncü olanı tercih edin. Dördüncü olan nedir? Dindar olan.
Gerçek
Yani güzellik geçer, zenginlik biter, soyu farklı olabilir. Ama siz dördüncü olanı, dindar olanı seçin ki dünyanız ve ahiretiniz güzel olsun.
Sen beni
Bu kadın için de aslında aynı. Biz önce maddi soruları soruyoruz değerli kardeşlerim. Niyeyse. Geçinebilecek. Kimse acından ölmüyor elhamdülillah. İnsanlar mesela çocuklarımıza gelecek yapacağız diye, onların geleceği yok, biz yaptık onlar çekmesin, biz çektik onlar çekmesin duygusuyla çocuk yapmaya kaçınıyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ben diyor ahirette mahşer günü ümmetimin çokluğuyla övüneceğim. Ne kadar çok Müslüman o kadar çok ümmet değerli kardeşlerim. Bu yüzden de demek ki dindar olanı seçeceğiz. Çocuklarımızı evlendirirken. Mesela bizim toplumumuzda, örf ve adetlerimizde şu vardır. Oğlumuza şakavari de olsa kızını alacağım gibi şeyler olabilir veya kız istemeye gidilir. Ama hiçbir kız babası bir erkek babasına sana oğluna kızımı vereceğim diyemez. Niye diyemez biliyor musun? Aslında demesi lazım. Nasıl ki kız isteniyorsa kız babası da oğluna bunu diyebilir. Yani kız babası da oğlan babasına bunu diyebilir. Niye? Adam o zaman toplumumuzda böyle bir şey yok. Diyor ki ya adam diyor kızını bak bana yamamaya çalışıyor bak diyor. Çok yanlış bir düşünce.
Oğluna kız isterken istiyorsun da kız da oğlan isteyebilir. Normaldir yani. Ama bizim toplumumuzda bunlar yanlış şeyler değerli kardeşlerim. Yanlış görmemeliyiz. Adam efendi namazında niyazında, vatana millete hayırlı bir adamsa, bir delikanlıysa ben senin oğluna kızımı vereceğim diye niye istemez? İster. Dünya saadeti önemli her şeyden önce. Bir kişinin dünya saadeti iyi olursa emin olun ahiret saadeti de iyi olur. Ahiret saadetini biz zaten dünyada kazanıyoruz. Onun için dünya saadeti. Önce bunu kazanacağız ki ahiret saadetini de kazanalım. Et-dünya meta'un ve hayru metaiha el-mer'atü saliha. Dünya bir metadır. Yani geçimliktir. Geçim için çalışma, çabalama yeridir. Hani dünya bir oyundan ibarettir diyor ya hadiste, ayette de. En hayırlı meta ise, yani en çok geçinilebileceğiniz hayırlı meta ise saliha bir kadındır buyuruyor. Şimdi değerli kardeşlerim, evlilikler çok basit, sürdürmek zor. Evlenilen çiftler bir sene ya sürüyor ya sürmüyor. Bunun sebebi ne? Bunun birinci sebebi şu değerli kardeşlerim, sosyal medyadır. Oradaki atılan resimler, oradaki yapılan arkadaşlık istekleri, oradaki yapılan istek ve arzular. Mesela şimdi eşine adam yıllar geçmiş, aylar geçmiş. Bir defa ne kadar güzelsin kadınım, kaşların ne kadar güzel, gözlerin ne kadar güzel dememiş. Ama sosyal medyada tanıştığı adama vay ne kadar yüzün manav gibi, kaşların ne kadar güzel, ok gibi, kipriklerin yay gibi. Yani bu iltifatları eşine yapmadığı zaman, eşinden görmediği zaman, karşı taraftan bir iltifat gördüğü zaman yumuşuyor. Erkek de böyle. Kadın için demiyorum bunu. Başka bir yabancı kadın da erkeğe yaptığı zaman o da aynı. İşte bunları ailede yaşatmadığımız zaman biz değerli kardeşlerim, eşlerimize göstermediğimiz zaman bunu, o zaman ailede yıkımlar başlıyor. Mesela son dönemlerde sosyal medya, telefon olayı. Yani ailede kaç tane telefon varsa her kişi yeterli değerli kardeşlerim. Benim özelim var. Senin özelin ne? Özel ne? Özel eşiyle arasında olur kişinin özeli. Başka bir özel olamaz. Ha, ticaretidir falan filan, evladıdır, onudur bunudur, bunlar farklı şeyler. Ama özel eşiyle kendi arasındadır kişinin. Bunlar özel olur. Mesela çok özel şeyleri de insanlar sosyal medyayı o kadar çok kötü kullanıyor ki değerli kardeşlerim. Orada edepsizliklerin had safhası. Mesela resimler çekiniyoruz. Yemek yerken, otururken, çay içerken, kahve falı bakarken, onu yaparken, bunu yaparken o kadar resimler çekiliyor ki. Adam senin eşinin resmini kendi cebinde taşıyor mesela.
Şimdi Facebook denen, işte Instagram denen bir sürü şeyler var. Orada mesela resmi attığın zaman kendi millet görsün, işte ailemiz görsün, annemiz, babamız, akrabamız görsün diye atıyorsun. Bir sürü arkadaşım var. Orada kadın da var, erkek var. Erkek için de geçerli, kadın için de. Adam şimdi sosyal medyadaysa resmi cebinde taşıyor. Mesela birisi size dese ki yanınıza gelse de ya bana bir eşinin resmini verir misin hatıra olarak veya kızının resmini bana verir misin dese verir misiniz? Adamı öldürürsünüz herhalde. Sen manyak mısın dersin, gırtlaklarsın adamı. Ama adam cep telefonunu açtığı zaman senin eşini, senin çocuklarının her şeyin resmi orada. Hatta yakında göremediği Akkuyu'nun yüzündeki tüyleri görecek kadar yaklaşıp inceleme şansı var. Normalde yaklaşamaz o kadar. Öldürürsünüz çünkü. Bu açıdan düşünmemiz lazım. Mesela insanlar şuna çok üzülüyor. Kaçırdığı namaza üzülmediği kadar, yapmadığı hayır hasanata üzülmediği kadar sosyal medyada beni eyvah ne kadar az adam takip etmiş diye buna üzülüyor. Ya vay halimize. Ama Allah'ın sana ne kadar melekle takip ettiğini sen biliyor musun? Sen takiptesin. Birileri seni gözetliyor. Yani birileri seni Instagram'da, Facebook'ta, orada burada, sosyal medyada takip ettiğinden çok sen daha çok takip ediliyorsun melekler tarafından değerli kardeşler. Kişi buna üzülüyor. Eyvah diyor, hiç de beğenmemişler. Bir yemek yapıyor, atıyor. Buyurun dostlar siz de gelin. Ya 100 defa buyurun de. Telefonda buyur edilen yere buyurun olur mu? Madem yapacağım bir hayır, gel camiye, cumaya veya evine bir akşam davet et. Arkadaşlar 10 kişi bir akşam misafir davet et. Orada yap ziyafetini. Bir adam yatıyor orada, işte yağlı ekmek, köydeyim bak ne güzel kestane kavurdum. Ne güzel ekmek yaptı, işte tereyağlı, buyurun dostlar. Hangi dost buyuracak? Yani afiyet olsun, afiyet olsun, güzel falan filan. Boş şeyler. Yani bu manada baktığımız zaman değerli kardeşlerim, kadın için de geçerli, erkek için de geçerli söylediğim şey. Bizim toplumumuzda şöyle bir yanlış var. Örf ve adetlerimizde. Erkek yapar, kadın yapamaz. Yapamazsa ikisi de yapamaz. Yaparsa ikisi de yapar. Erkeğe de haram haramdır, kadına da haram haramdır. Bitti. Erkek döner dolaşır, affedersin sağda solda zevkini görür, eve gelir. Böyle bir mantık var mı ya? Yani meşrulaştırıyoruz adeta ya. Ne kadar ayıp bir şey. Toplumda bunu görürüz. Ya olsun kadın evde affedersin hamal gibi dursun, hizmetçi gibi dursun, bir yere gitme, bir yere çıkma, yemeğe götürme, çocukları bak, çamaşırı yıka, onu yap, ütü yap, bunu yap. Adam da istediği gibi gezsin, tozsun, onun da bunun da olsun. Erkek yapar, kadın yapmaz olsun. Böyle bir erkeklik yok değerli kardeşler.
O zaman kadın yaptığı zaman sen de üzüleceksin. Sen kadınsın yapamazsın diyemezsin. İslam'a göre ikisi de yapamaz. O zaman yapılmasını istemiyorsan sen de yapmayacaksın. Olay bu. Yani erkeği kadını yok bu işin. Edepsizlik hepsi için geçerli. Erkek için de geçerli, kadın için de değerli kardeşler. Onun için bunlara dikkat edeceğiz. Evlilikler niye sürmüyor değerli kardeşlerim? Sosyal medya dedik. Birinci sebebi bu. İkincisi, insanlar maddiyat üzerine evlilik kuruyorlar genelde. Şimdi altınlar mesela arttı gitti. Düğünlerde olmazsa olmazdır hediye olarak altınlar. Şimdi bir bakıyorsun adam o kadar çok liste yapıyor ki. Bizim oralarda öyledir mesela. Çarşaf kadar liste gelir. Bakarsın işte şu kadar altın, bu kadar burma, bileklik, işte küpe, yüzük, her neyse falan. Ama adamın buna alma gücü yok. Ya ben öyle aileler görüyorum ki değerli kardeşlerim, ev almadan düğün yapmam diyor, kızı vermem diyor. Vermesen verme, turşusunu kur. Yani ev almadan adamı resmen şeye sürüklüyor, borca sürüklüyor. Nasıl olacak şimdi? Adamın imanı gevreyecek, kredi çekecek, ondan bundan borç alacak, altın alacak, euro alacak, dolar alacak vesaire. Veya gidecek faizine çekecek, ev alacak, öde babam öde, öde babam öde. Ya mübarek herkesin evi yok. Kirada olanlar da evdir. Hepimiz kiracıyız aslında. Yani ki benim evim var diyen var mı? Benim evim yok şahsen. Çünkü evden çıktım ben, gideceğim malum değil. Hepimiz kiracıyız. Biz sade mallar, dünya malı bizim için bir aracı değerli kardeşler. Ev almadan evlendirmem. Adam şimdi nasıl alsın evi? Kiraya ben kız vermem. Vermesen de böyle sonuçlar doğruluyor değerli kardeşlerim ne yazık ki. Onun için evlenenlere yardımcı olacağız. Aileleri koruyacağız. Ailelerin içerisinde saygı, sevgi, hoşgörü olmalı değerli kardeşlerim. Erkeklerin kadınlar üzerindeki hakkı, kadının erkek üzerinde hakları var. Mesela kadının hakları nedir erkek üzerinde? Evlenme sırasında erkeğin kadına ödediği veya ödeyeceği taahhüt ettiği para veya mal kadının hakkıdır. Buna mihir deniyor. Mihir. Yani nikah esnasında belirlenen para miktarıdır. Ve bu boşanmayla alakalı değildir. Mihri müeccel, mihri muaccel vardır. Yani peşin alınan, gelin hanım der ki nikah esnasında ben şu anda işte atıyorum 3 dal bilezik veya 100 gram altın istiyorum deme hakkına sahip ve 100 gram altını almadan nikahımı kıydırmam deme hakkına sahip. İşte onun için genelde sonraya bırakılıyor. İşte o mihir alındıktan sonra kadının hakkıdır. Ben aldım sana değil, kadına aldı. Zaten bu İslam'ın emretmiş olduğu bir şey. O kadının hakkıdır. Birincisi bu, mihir. İkincisi nafaka. Kişinin bakmakla yükümlü olduğu kimselerin yiyecek, giyecek ve konut giderlerini karşılamak erkeğin Kadına karşı vazifesidir. Nikah işlemi tamamlanınca kadının nafakasını normal ölçüler içinde kocaya aittir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Annelerin beslenmesi ve giyimi uygun bir şekilde çocuk babasına aittir. Yani babaya aittir. Annenin doğru beraber meydana getirdikleri çocuğun ve annesinin bakımı babaya aittir diyor Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim. Peki kocanın hakları ne? Birincisi nafaka, başkasına muhtaç etmemek. Ama şimdi muhtaçlığı bazen şöyle sıkıntılar oluyor ailelerde. İşte bir tanesi perdesini değişiyor. Ya işte biz niye değiştirmiyoruz? Bir tanesi koltuk oturma grubunu değiştiriyor. Biz niye değiştirmiyoruz? Mübarek sonuçta aldığın zaman paralamıyor. Otur otur biraz sonra yine bitiyor. Yine bitiyor atıyorsun, yine bitiyor. Bunun sonu gelmiyor. Sonuçta birisinin parası var, imkanı var. Alıyor, sen de alma yani. Orada sen eve geldiği zaman aa senin koltuğun çok kötü, ben size gelmem diyen birisine rastladınız mı siz? Ha bunu küçümseyen insanlar varsa kibirden zaten onlar da İslam'a göre günah işlerler. Kibir büyük bir günahtır. Adamın durumu iyidir, zengindir, güzel koltukları vardır. Ay ben size gelemem. Ay sizin eviniz kötü. Böyle bir şey. Senin evin ne kadar iyi olursa olsun. Fakirin toprağa gidiyor da zengin altın revaklarla döşenmiş mezara gitmiyor. O da aynı yere gidiyor. Onun için değerli kardeşlerim, bunlara da dikkat edeceğiz. Kocanın hakları ne peki kadın üzerinde? Kocanın meşru isteklerini yapmak, ailenin huzur ve düzenini bozacak davranışlardan sakınmak. Bakınız, bir kadın kocasından izinsiz, izinsiz derken nafile ibadet bile yapamaz. Oruç tutamaz mesela. Farz, vacip ve kaza oruçları hariç. Bunun dışında işte perşembe, pazartesi, perşembe dediğimiz, eyyam-ı bid dediğimiz her ayın 13, 14, 15. günleri tutulan oruçlar mesela. Devam, süre gelen. Bir kadın bunu eşinden izinsiz tutamaz. Veya eşi bunu bozdurabilir. Ama gününe gün tutar. Önemli. Çünkü eşin seninle oturacak, gözüne bakacak, elini tutacak. Yani hayatını aile olarak yaşayacak. Orada ben oruçluyum dediği zaman ne olacak? Hanım orucunu bozacaksın. Bozacaksın. Kocasına yalnız oruç, şunu bak unutmayın, yanlış anlamayın. Farz, vacip ve kaza oruçları hariç. Nafile diyor. Kocasına sevgiyle bağlanmak ve kadınlık görevine yerine getirmek. Şimdi bakıyorsun kadınlar dışarı çıkarken saçına, başına, gözüne, kibriğine, oyası, boyası, ojesi, mojesi her şeyini yapıyor. Adam eve geldiğinde kadın paspal bir şey.
Takmış üzerine bir eski püskü aşofman, üzerine almış bir tane şort. Ama dışarı giderken kadın ne güzel, ay gibi parlıyor. Ava geliyor, adamın içi kararıyor. Şimdi dışarıda güzel kadınları görünce de adamın iştahı kabarıyor tabii. Ya mübarek işte sen evde güzelce giyin, süsünü yap, kaşını başını kocana boya, saçını kadınına, eşine boya. Yani ona süslen ki kadın da sana hayran, erkek de sana hayran olsun eve geldiğinde. Biz ne yazık ki dışarı giderken çok süslü, evde paspal oluyoruz. Bu da önemli şeylerden bir tanesi. Ailenin iffetini ve şerefini korumak, kocasının evini ve malını muhafaza etmek ve israftan kaçınmak yine kadının görevleri arasındadır. Yani kocanın hakları arasındadır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de